Ben acılara katlanırım ben. Yalnız senin hasretine dayanamam ben. Ben zalim, ben zalim ben. Aşklar adını yazmadık mı? Seninle beraber yanmadık mı? Aşklar adını yazmadık mı? Seninle beraber yanmadık mı? Bir lokma ekmeği paylaşmadık mı? Ah. Gidip de bir yanımı yıkık bırakma. Ben aşk mahkumuyum, bir de sen yakma. Gidip de bir yanımı yıkık bırakma. Ben aşk mahkumuyum, bir de sen yakma. Bırakıp gitmek sana yakışmaz. Adın kalleşse kimseler bakmaz. Bırakıp gitmek sana yakışmaz. Adın kahpeyse kimseler bakmaz. Öyle zalim bir yar, gücüm yetmez. Uzaktan bakanlar derdimi bilmez. Öyle zalim bir yar, gücüm yetmez. Uzaktan bakanlar derdimi bilmez. Dayıdım yol oldu, kıymetim bilmez. Düşen bir yaprağa hasret bıraktın. Dayıdım yol oldum, kıymetin bilmez. Düşen bir yaprağa hasret bıraktın. Bırakıp gitmek sana yakışmaz. Adın kahpeyse kimseler bakmaz. Bırakıp gitmek sana yakışmaz. Adın kalleşse kimseler bakmaz.
Ağzına sağlık kardeşim.